Evet arkadaşlar, Gezi Hikayelerimden herkese selamlar. Bugün yolculuğumuz Gürcistan'ın başkenti Batum'a doğru ilerliyoruz. Gümrükte bu şekilde bir izdiham var. Ee, hızlı bir şekilde burayı çıkıyoruz. Evet, Gürcistan tarafındayız. Arkadaşlar, Gürcistan tarafına atladığınız zaman burada özel taksiler de var. Ancak biz şehir içi minibüslere atlayarak e, iki lari karşılığında e, Batum'a ulaşacağız. Evet, yolda ilerlerken arkadaşlar e, yaz mevsiminin etkisi artı yolların yetersizliği, çok e, aşırı trafik yoğunluğu da buna sebep, e, sıkışık bir trafikte ilerliyoruz. Evet, görüyorsunuz, e, bir şerit gidiş, bir şerit dönüş. Yani trafik zorluklarla ilerliyor. Biz yavaş yavaş şehir merkezine doğru yürüyoruz, ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk noktamız, ilk ziyaret noktamız Batum Orta Camii. Arkadaşlar bu cami yaklaşık bin sekiz yüzlü yılların sonunda Haşimoğlu soyunla, soyundan gelen bir Müslüman tarafından inşa ettirilmiş. Eski bulvar denilen bir bölgede bulunuyor. Türk işletmesi ya da yoğunlukla Türklerin bulunduğu bölgede bulunuyor arkadaşlar. Klasik Osmanlı Camisi, e, Osmanlı eserlerini yansıtan bir cami. Evet, bizim gibi camiyi ziyarete gelen, e, Türkiye'den ziyarete gelen gruplarında mutlaka uğradığı bir bölge arkadaşlar burası. Evet, şöyle yavaş yavaş caminin içine doğru ilerleyelim. Evet, hemen girişte yoğunluk, e, çini işlemeleri görüyoruz arkadaşlar. Bir de içeriye doğru ilerleyelim. Evet arkadaşlar, caminin içerisine giriyoruz. Ee, biraz önce de bahsettiğim gibi burası bir Osmanlı eseri. Yani bu camide hem Müslümanlar dilediği gibi ibadetlerini yapabiliyor, hem de e, Batum'da müftülük hizmeti bu camiden veriliyor arkadaşlar. Camiyi şöyle e, gezdiğimiz zaman halılarda, işlemelerde, motiflerde dikkat edin arkadaşlar. Mavi ve yeşil tonların hakim olduğunu, bakın tavanda da aynı şekilde arkadaşlar. Mavi ve yeşil tonların hakim olduğunu fark ediyorsunuz. Ayrıca işlemelerde e, genellikle çiçek motifleri kullanılmış.
Evet, bayan arkadaşın çıktığı yerde de yine e, bayanlara ayrılmış, kadınlara ayrılmış ibadet bölümü var. O tarafa biz geçmiyoruz. Evet, cami bu şekilde arkadaşlar. Güzel, temiz bir alan. İbadet için gayet uygun ve dediğim gibi herkes kullanabiliyor. Aziz Nikola Kilisesi arkadaşlar. Bu kilisenin yapısı da arkadaşlar gördüğünüz gibi kırmızı topraktan yapılmış tuğlalar ağırlıkta ve e, tarihi olarak da arkadaşlar yaklaşık yüz elli yıllık bir kilise. Ve daha sonra e, bu kilise e, bir restore ediliyor ve günümüzde de e, müze haline dönüştürülüyor. E, konum olarak da arkadaşlar e, Batum'un tam merkezinde. Evet. İçeri giriş yapacağız. Karşıdaki uyarıyı görüyorsunuz arkadaşlar. E, başı açık hem bayan hem erkeklerin girmesi. Kısa şortla, askılı elbiseyle kilisenin içerisine girilmesi yasak. Yani bizim camilerde olduğu gibi mutlaka bu e, kilisede de kapalı elbise şeklinde giriş yapmanız, burayı o şekilde ziyaret etmeniz, buradaki eserleri o şekilde gezmeniz isteniyor. Şayet elbiseniz uygun değilse girişte de biraz sonra çıkarken onu da göstereceğim size. Ee, girişte de açık olan bölgelerinizi kapatmak için değişik ergümanlar var. Evet. Kilisenin içerisi. Ve bir de arkadaşlar buradaki eserlerin, yani sergilenen eserlerin tamamı orijinalmiş. Sanki tarihte bir yolculuk yapar gibi. Yani ibadet yapılıyor mu yapılmıyor mu bilmiyorum ama şu anda müze olarak kullanıldığı kesin. Evet, hemen sol tarafta görüyorsunuz. Biraz önce bahsettiğim e, şayet açık elbiseniz varsa buradan e, tedarik edebiliyorsunuz. Evet, hızlı bir şekilde e, Aziz Nikola Kilisesi'nde gezdik ve buradan da çıkıyoruz. Evet, şimdiki arkadaşlar gezi noktamız e, Batum Avrupa Meydanı diye geçiyor. E, buranın özelliği, şöyle ilerliyorum arkadaşlar. Tam meydanın ortasında bir mozaik.
Evet, şöyle yaklaşayım. Ee, yine orada da bir e, Türkiye'den gelen gezi grubu var. Evet, mozaiği hemen şu şekilde sizlere gösteriyorum. Bu meydanın özelliklerinden birisi bu arkadaşlar. Meydanın tam ortasında bir mozaik bulunması. Ve arkadaşlar bu alan, e, bu meydan e, çok aktif kullanılıyor. Ve ikinci özellik arkadaşlar, tam karşımızda bir saat kulesi. Bakın çanlar ve yukarıda bir saat. Yani bu çanlar neyi ifade ediyor tam bilemiyorum ama e, saydım on tane çan var orada. E, tam saatin üzerinde de vardı. Ne ifade ediyor bilmiyorum. Evet, burası da Aşıklar Çeşmesiymiş. Yani buradan üç yudum su içen kişi kafasını kaldırdığı zaman yeni aşkını görüyormuş. Evet, yeni e, ziyaret noktamız Tarihi Saat Kulesi. Bu çok önemli bir nokta arkadaşlar. Hemen burada Poseidon Meydanı'nın yan tarafında Saat Kulesi ve önünde hemen biraz sonra onu da göstereceğim size. E, bu saatlerin neyi ifade ettiğini, neyi tabir ettiğini hemen şurada gösteriyorum. Evet, bu şekilde anlatmışlar. Astronomik saat diye geçiyor arkadaşlar. Hem Türkçesine hem Gürcücesine, İngilizcesine, Rusçasını yazmışlar, burada açıklamışlar. Yani çok tarihi bir e, saat kulesi. Bu da Poseidon heykeli arkadaşlar. Bunun da e, uzun bir hikayesi var. Ona da şu an girmeyelim. Evet, şöyle ilerliyoruz. Tam karşımızda, yani Poseidon heykelinin arkasında e, dönme dolaplı bina diye geçiyor. O binada zaten görünüyor. Yani Batum'un en yüksek binalarından birisi. Evet, Poseidon bu. Satmış bu kişiymiş. Altında da hikayesiyle ilgili bazı e, motifleri işlemişler. Yok gemisi, e, atlı arabası, yani o heykelin dört tarafında e, hikayeyle ilgili motifleri oraya işlemişler arkadaşlar. Yani bu karşımızda gördüğümüz binalar da e, Rus döneminden kalma binalar. Tam karşımızda bu tabi tarihi değil, bir Türk Maraş dondurmacısı.
Evet, e, sahil kenarına doğru ilerliyoruz. Batum'da arkadaşlar sahil kenarını, plajın yan tarafını e, çok geniş bir yürüyüş alanı, park alanı yapmışlar. E, suların dans ettiğini burada rahatlıkla gözlemleyebiliyoruz. Yani şehir içerisinde sıkıldığınız zaman sahile doğru ilerleyip bu uçsuz bucaksız e, parkta dilediğiniz gibi gezebilir, yürüyüş yapabilir, bisiklete binebilir. Dilerseniz denize dahi girebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve yine bu park içerisinde de bir bambu ormanı, yani çok büyük değil ama e, oraya da güzel bir bambu ormanı yapmışlar. Evet, şöyle yaklaşalım biraz. Bambular daha net görünüyor arkadaşlar. Yani bu bildiğiniz gibi e, Asya bitkisi, Asya'da daha yaygın yetişen bir bitki. Ancak burada da böyle küçük bir alan bambu ormanı yapmışlar arkadaşlar. Yani parka da değişik bir görsellik katmış. Evet, şöyle sahile doğru yavaş yavaş ilerleyelim. Yani bu görünen e, çok bir şeysi yok ama parkı içerisinde görsellik yaratmışlar. Ve yine arkadaşlar dediğim gibi e, park ile e, sahil arasında hemen sağ tarafımız zaten görüyorsunuz sahil. E, böyle çok uzun bir yürüyüş bandı, yürüyüş koridoru, sağ tarafta gördüğünüz bisiklet yolu, hepsi burada. Yine arkadaşlar Batum'un simgelerinden birisi Alfabe Kulesi. Yani Gürcüce'de kullanılan tüm alfabeyi bu şekilde binanın etrafına yerleştirmişler. Tam ortasında da bir asansör var arkadaşlar. Dileyen kişiler belli bir ücret ödemek suretiyle en üst kata çıkıp oradan yavaş yavaş aşağıya doğru iniyor. Ve arkadaşlar geldik sonlara, Batum'un simge yapılarından Ali ve Nino heykeline arkadaşlar. Size de e, burada hızlıca anlatayım. Birbirine aşık olan bir Türk delikanlı Ali ve Gürcü kızı Nino hayatlarında kavuşamıyorlar ve hayatlarına bu denizde son veriyorlar. Bu e, güzel aşkı temsilen Gürcistan devlette böyle bir Ali ve Nino heykeli yapıyor arkadaşlar. Bu heykel hareketli bir heykel. sekiz dakikada bir turunu tamamlıyor ve aynı noktadan baktığınız zaman, e, sekiz dakikada hem kavuşmayı, yani Ali ve Nino'nun kavuşmasına, hem de aynı zamanda, e, bir süre sonra da ayrılmasını temsil ediyor arkadaşlar. Biz de şöyle biraz bekleyelim. Dönüşünü, evet, şu anda kavuşma ve biraz daha bekleyelim. Yavaş yavaş da ayrılmalarını gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Yani böyle hüzünlü bir Türk-Gürcü aşkını temsilen yapılmış olan bir hikaye. Evet, yavaş yavaş ayrılıyor. Evet arkadaşlar, Ali ve Nino'yu bu eşsiz aşk hikayeleriyle baş başa bırakıyoruz. Ve burada Batum gezimizi sonlandırıyoruz arkadaşlar. Ee, Batum'dan aktarabileceklerimiz şimdilik bu kadar. Yeni gezi hikayelerimizde görüşmek, buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.